Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle birlikte yeni Valorant videosu hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün size bir şey söylemek istiyorum. Ee, ben bu YouTube videoları çektikten sonra abone alınca benim daha çok video çekesim geliyor. Yani normalde söylemem ama yani abone olursan çok güzel olur. Çünkü beni daha çok enerji ediyor. Hatta bugün kırk altı abone olmuşuz.
Ben kaçar.
Hatta dur bir bakayım.
Ben kaçar.
kırk beşmiş, kırk altı değilmiş. Neyse kırk altı abone olmuşuz.
Hadi hadi hadi.
Ee, kırk...
Duman atıyorum.
Ah kırk altı diyorum bak hala. kırk beş abone olmuşuz.
Sıradaki A'da düşman var.
kırk beş abone için teşekkürler.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Dibine.
Umarım bu daha çok artmaya devam eder.
A'da düşman görüldü.
Böyle videolar çekmek benim hoşuma gidiyor zaten.
Hızlı hızlı.
Daha fazla çekesim geliyor.
Spike yerleştirildi.
Ya da mesela başka video çekmek istediğim zaman ben o yorumu hemen görebiliyorum abone olursanız tabii. Çünkü bana o yorum geliyor. Şimdi bak izle. Spike nerede? İlk başta onun bir sesini duyalım. Önünde.
A mı kurdu lan? Daha kurmuş.
Bir düşman kaldı.
İyi uykular. Denediler.
A değilmiş lan. Çöz. Çöz çöz bakıyorum.
Bak orada.
Oo, size lazım mıydı?
La göte balı yürüyerek beni vuruyor.
Ya at aşağı.
Burası iyi güzel de öyle ölüp
Aa.
Hızlı hızlı.
bitecek kadar da değil.
İyi var. İlk turdan efendim.
Zaferi alıp eve dönelim.
Brimstone, siz ikiniz arkadaş mısınız?
Yani ar- yok arkadaşım yok şu an.
Ha.
Yani onun arkadaş olmadı. Artı olarak neden sordum ki?
Hiç. Adaş mı adaş konuşuyorsunuz ya, ondan sordum.
Ya oğlum o normal, benim o ağzıma takılan bir şey.
O breach bayağı kaşınıyor.
Aa öyle mi olmuş? Aa.
Anladım abi.
Ha.
Ya hadi gidelim Allah Allah Allah.
Hadi vallahi başlattırma.
Duman indi. Dibine.
Tüh.
Ha bir an H S yemedin, ne alaka?
Bak ya.
Spike A'da düştü.
Ah.
O, o eğer kalkanı kaldır.
Ah şöyle ya.
Hadi hadi hadi.
Kalkan olmasaydı var ya yemişti o H S'yi. Neyse.
Lan Spike almış.
Ben kaçar. Yük kalmadı. Hızlı hızlı. Yük kalmadı. Ben kaçar.
Benziyor biri.
Yük kalmadı.
Lan.
Lan ay.
Hadi
Bir düşman kaldı.
Oy radyant değil.
hadi hadi.
Spike B'de düştü.
Yük kalmadı. Hızlı hızlı.
Onun Spike onda düşmemiş miydi? Niye adam arıyorsunuz? Adam sizi arasın.
Yük kalmadı.
Önünde. Eyvah tırfan eyvah.
Hadi helal helal.
Ben kaçar.
Helalsin.
Ve yük kalmadı.
Eyvallah kral.
Ben kaçar.
İyi takım da güzel.
Eze eze yendik be.
Eğim birazcık yani.
Daha söylerken bile jet deyince daha...
Biraz, biraz.
Biraz.
Aman neyse boş verin.
Ve bu daha ilk turum. Öyle söyleyeyim reis.
Ben de ilk turu zaten şu an. Bir Vandal deseni olan var mı?
Birlikte oynayalım mı?
Yok.
Ne demek?
Arkadaşlar beni niye geçtiniz? Ayıp oluyor ama bak üçüncü sıraya düşmek benim onurumu kırdı. Hepiniz
Hadi hadi hadi.
Yok kanka, bu oyunda iyiyim ve koordinasyon.
Hızlı ol.
Bir gururum ve hasiyetim var.
Hızlı hızlı. Görüş kısıtlanıyor.
Neon yürü, Neon yürü.
Görüş hadi, hadi, hadi.
Dibine. Kuvvet işareti kurdum.
Lan pusmuş ya.
yüz on dört dedi.
Bana sal, bana sal.
Eee Phoenix ne yapıyorsun?
Şerif, Şerif, Şerif S, Şerif S.
Yok kanka.
Spike yerleştirildi.
Denenir, denenir.
Hızlı hızlı.
Oo olmadı. Şokat gir, şokat.
Dikkat! Ben kaçar.
Aa, o sırada Phoenix vurdu zaten. Tam böyle.
Ben kaçar.
Omun arkanıza geldi, arkanıza geldi, arkan bak ben demesem kanka.
Yük kalmadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Böyle info bulamazsın. Böyle info bulamazsın.
Helal olsun lan sana Sofi.
Oğlum bak böyle infolar bu, bu ya.
Kankacım yere e, C'ye gider misin? C C C orası A C'ye de. Bu adam oynayla başladı.
Ya, estağfurullah. Ee, bir el daha verdik.
Baya güzel verdik. Kaybetme sebebiniz de Phoenix mal olduğu için.
Evet. Phoenix bak işte kaybettiniz yazıyor.
Mutlu musun?
Bu yarının son turu.
Yarıladık.
Operatör desen olmayan da ya lütfen lütfen.
Tasarrufa gerek yok.
Operatör desen olan var mı?
Gökte ne var yapayım bir tane ya.
Ya operatör deseni
Yok.
<laughs> Gökte ne var?
<laughs> Yarra.
Aynısını.
Atacağım var ya bir bela attığımı düşünsene.
Huy.
Çok şey olur ha.
Çok. Hemen hemen sana chatten yazarlar küfürü.
ol.
<laughs> Küfür ederler bana.
Hile
Hile
Hızlı hızlı.
Ah ben olsam denedim de olmadı, o zaman direkt vuralım.
Hızlı hızlı.
Allah Allah.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Gökte ne var?
Ne? Görmeden.
Gökte ne var?
O yaktı.
Biri gitti.
Kuvvet işareti
Bir düşman kaldı.
Aa biri daha gitti.
Kaçar.
Vay be bunlar ya.
Bak izliyor musun? İzliyor musun? İzliyor musun? İzliyor musun?
İzliyorum.
Alın beni aldı bak şimdi.
Aldın aldın. Şimdi hala izliyorum. Hala izliyorum.
Kim daha güçlüymüş gördüm.
Ya ben mükemmel diyorum, inanmıyorum.
Kronomim var.
Taraf değiştiriliyor.
Bugün elimde bir şey var.
Kronomi gitti.
Ya benim önemli daha benim ultim daha önemli benim.
Hadi hadi hadi.
Oğlum görmeden vurdum, görmeden.
Phoenix sen konuşma, Phoenix sen konuşma ne olur.
Hızlı hızlı.
Teçhizat lazım.
Ben Brimstone'un dört killim var.
Brimstone mu? Kanka o ne, bana da öğretsene.
Ne?
Brimstone ne?
Brimstone
İçecek. Çalkan onu, çalkan onu bana ver. Onu çalkala bana ver.
Vereceğim vereceğim. O, o.
Ver.
Al.
Hmm.
Hadi hadi hadi.
Tadı güzel miydi?
Ice latte.
Uy, tamam ben smoke atıyorum, giriyoruz beyler.
Tamamdır.
Teçhizat lazım.
Şoke olacaklar.
Çok yaşa paşam.
Çok yaşa, çok yaşa, çok yaşa, çok yaşa.
Eyvallah eyvallah.
Bu çok komik hapşırdı lan bir de.
Hızlı hızlı.
Bir anda önüme çıktı ya.
Spike A'da düştü.
Ben de ben de ben de ben de.
Dolduruyorum.
Yerde kal.
Helal. İso geldi oradan.
Dolduruyorum.
Helal.
Üç.
Bela mı yoksa?
Yoksa?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yoksa.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Dört.
Ne oluyoruz? Bu eller titriyor bir tık, eller titriyor.
Spike aldım.
Şş, tamam kendime geldim.
Bak ya şerefsizlik, on bir kill.
Yok ya ne alaka şey, Allah Allah.
Beyler oynayın isterseniz, ben mi belasıyım?
Hı? Aha, aha bela. Hadi lan bir bela.
Ya. Hadi eyvallah. Babam babam.
Babam.
İşte bu bebeğim.
Son sayı.
Jack ne biçim yardırdın ya.
İyi bari. Güzel bir bela.
Ekipman lazım.
<laughs> Hemen ez yazmayın oğlum. Bak utandırıyorsunuz ya.
Phoenix alır mısın?
Aslında var ya altı daha gider ha.
Şimdi harcayacak.
Bir şey diyeceğim, on iki iki oynamak suç mudur?
Hayır.
Tamam.
Saldırın.
Hayır, hepsi biri, hepsi Brimstone'un sayesinde bana Ice Latte verdi.
Hadi hadi hadi.
Duman atıyorum.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Beyler tamam.
Dolduruyorum.
Sal sal bir bela sal hocam.
Arka var, arka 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 arka.
Dibine.
Sıkıntı yok, çözdüm ben orayı.
Hızlı hızlı.
Vurayım mı Leon, ne yapayım ben?
A'da düşman var.
Bak.
Aa, ayak yedi. Nos kapatacağım, bekle.
Bir düşman kaldı.
Oo, kazandık.
Dolduruyorum.
E, elinize sağlık beyler.
Saldıranlar kazandı.
Hadi be. Daha yeni ısınıyordum.
Abi gruba bak gel abi gruba.
Tamam tamam.
C.
Oy oy oy. Oy. Oy neydi? Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.